Kıymetli arkadaşlar merhabalar. YKS Geometri konu anlatımlarına üçgende açıortayın 3. videosuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda iç açıortayla ilgili örnekler ve çözümlerimize devam edeceğiz. Bir de ortik üçgenden bahsedeceğiz. Arkadaşlar 18. örneğimizde şöyle diyoruz. Kenar uzunlukları 5 birim, 6 birim, 9 birim olan bir üçgenin en uzun açıortay uzunluğu kaç birimdir diye sormuşuz. Evet, bir üçgende herhangi bir kenarı dikkate aldığımız zaman eğer açıyı büyütürseniz karşısındaki kenar büyür. Açı büyüdükçe örneğin tepeden bastırdığımızı varsayın. BC büyürken A açısı da büyür. A açısı büyüdüğünde A tabana yaklaşır. Dolayısıyla A'dan çizilen yükseklik açıortay kenarortay da küçülür. Ya da B ile C'yi birbirine yaklaştırsak biz bu sefer A açısının ölçüsünün ne olması gerekecek? Küçülmesi gerekir. A açısı küçülürken yukarı doğru çıkar. O halde açıortay yükseklik ve kenar ortayda ne olur? Büyür. Evet arkadaşlar, bir üçgende yardımcı elemanlar dediğimiz yükseklik, açıortay, kenarortay temel elemanlar, yani açı ve kenarlara göre ters orantılı hareket eder büyüklük küçüklük bakımından. Bize en uzun açıortayı sorması en kısa kenara ait olan açıortayı bulmamız anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, ABC üçgenini çizdim ben. Burada en kısa kenarımız BC olduğu için biz BC'nin açıortayını bulmamız, yani A açısının açıortayını bulmamız gerekiyor. Bunun için de ABC üçgeninde AD açıortay olduğu için kollar ve yollar aynı oranda olacaktı biliyorsunuz. Kolları 6'ya 9 ise 6 için 2K, 9 için 3K diyebilirim. Dolayısıyla 5K eşittir 5, K buradan 1 olur. Yani BD 2, DC 3 birim olmalıdır. Şimdi AD'yi soruyor bize. Açıortay uzunluğunun karesini şöyle bulabileceğimizi söylemiştik. Önce kolları çarpıyorduk. 6 çarpı 9 eksi diyorduk. Yolları çarpıyorduk. 2 çarpı 3. O halde arkadaşlar AD'nin karesi 9 tane 6 eksi 1 tane 6 yani 8 tane 6 olur. AD'nin karesi 16 çarpı 3. O halde AD her iki tarafı karekök içerisine alırsak 4 karekök 3 olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar 19. örneğimizde şöyle demişiz. Şekilde AD iç açıortay, BD 3 cm, DC 4 cm, AB AD'ye eşit ise çevre ADC kaçtır diye sormuşuz. Hemen üçgenimize baktığımızda AD açıortaysa yollar belli ise kolları oranlayabiliyorduk. O halde 3'ün koluna 3K derken 4'ün koluna da ne diyebilirim? 4K diyebilirim. Bakın AB ile AD eşit verildiği için AD'ye de gelin 3K diyelim. Şimdi elimizde bilinmeyen sadece K var. İç açıortay teoremini kullandık. Bir başka formül kullanmamız lazım. O da açıortay uzunluk formülü. Açıortay uzunluk formülüne göre açıortayın uzunluğunun karesi yani 3K'nın karesi eşittir. Kolların çarpımı 3K çarpı 4K eksi yolların çarpımı 3 çarpı 4.
9k kare eşittir 12k kare eksi 12. 12 bu tarafa, 9k kare diğer tarafa aldık. Yani 12k kare eksi 9k kare eşittir 12. Bakın buradan 3k'nın karesi 12 olur. K kare eşittir 4 ise k eşittir buradan 2 olarak bulunur. Çevre ADC nedir diye sorulmuş arkadaşlar bize. Çevre ADC'de dikkat ederseniz 7K artı 4. K'yı 2 bulduk. 14 artı 4'ten istenen cevap 18 olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. 20. örneğimizde demişiz ki şekilde AB 9 cm, BC 12 cm, AD 6 cm, DC 8 cm olduğuna göre X kaç santimetredir diye sormuşuz. Şimdi açıortayla ilgili örnekler çözüyoruz. Şöyle şekle baktığımızda herhangi bir açıortay göremiyoruz. Fakat B'den çizilen bölen bir doğru parçası var. Bütün uzunluklar da verilmiş. İç açıortay teoreminin karşıtının da doğru olduğunu söylemiştik. Neydi o? Eğer kollarla yollar aynı oranda ise o zaman o ayıran doğru parçası kesinlikle açıortay olmalıydı. Bakın ABC üçgeninde kollar AB ve BC 9 bölü 12, AB'nin yolu 6, DC'nin yolu 8. Eğer bunlar arasında bir orantı varsa BD açıortaydır diyebileceğim. Sadeleştirdim. 3 sadeleştirdim. 4. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 4. Hakikaten orantılı. Orantılı olması bize BD'nin açıortay olmasını sağlıyor. BD açıortaysa arkadaşlar artık X'te açıortay uzunluğu ne demiştik? X'in karesi eşittir. Kolların çarpımı 9 çarpı 12 eksi yolların çarpımı 6 çarpı 8. X kare eşittir 9 çarpı 12 108 eksi 48 yani 60 olur. 60 da biliyorsunuz 4 çarpı 15'tir. Her iki tarafı karekök içerisine alırsak x de arkadaşlar 2 karekök 15 olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar 21. örneğimizde şöyle demişiz. Şekilde AE AF'ye eşit olarak verilmiş. ED DF'ye eşit olarak verilmiş. EB 1 cm, BD 2 cm, DC 3 cm, FC 4 cm ise AD kaç santimetredir diye sormuş. Evet, tabi ortalıkta AD yok. Yalnız AEDF'nin bir deltoid olduğunu görebiliyorsunuz. Hatırlarsanız şöyle demiştik. Deltoid ve ikizkenar üçgen olduğunda mutlaka açıortay vardır. Önce biz gelin AD'yi çizelim. AD'yi çizdiğimiz zaman şunu anlamamız gerekiyor. AD açıortay olur. Yani BAC üçgeninde A açısının açıortayı olur. Bunu da AEDF deltoidinden anlıyoruz. AD'yi bulabilmek için AE ve AF'yi bulmamız gerekiyor önce. Gelin bunlara X diyelim ve bunları bulmaya çalışalım. Arkadaşlar ABC üçgeninde AD açıortay olduğu için kolların oranı, yani x artı 1'in x artı 4'e oranı eşittir yolların oranıydı. X artı 1'in yolu 2, x artı 4'ün yolu 3. Buradan 3x artı 3 çapraz çarpıyorum. 2x artı 8'e eşit. 2x bu tarafa 3 diğer tarafa 3x eksi 2x eşittir 8 eksi 3. X eşittir buradan 5 olarak bulundu. X'in 5 olması artık AD'yi de bulmamızı sağlayacak. Ne demiştik arkadaşlar? Açıortay uzunluğunun karesi, yani AD'nin karesi eşittir. Önce kolları çarpıyorduk. 6 çarpı 9 eksi yolları çarpıyorduk. 2 çarpı 3. Buna göre AD'nin karesi arkadaşlar. Bakın burada 9 tane 6 var. Burada 1 tane 6 var. Dolayısıyla 8 tane 6 kalır. 8 tane 6 16 çarpı 3 demek. O halde AD'de buradan her iki tarafı karekök içerisine alırsak 4 karekök 3 olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, 22. örneğimize baktığımızda şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz. Şekilde AD iç açıortay, AD 8 birim, BD 4 birim, 2 tane MC, MB ve 2 alfa birbirine eşit olduğuna göre x kaç birimdir diye sormuş. Evet, ABC üçgenine baktık. Bir kol ile bir yol arasındaki ilişki diğer kolla yol arasında aynıydı. 4'ün 2 katı 8 ise x'in 2 katı. Buraya ben bir 2x yazayım şöyle. Burada şöyle bir yol takip edeceğiz. 8'i AC'ye taşıyabilirim. 8'i nasıl taşırım AC'ye? Eğer ben bu şekli AD'ye göre katlarsam açıortay olduğu için burada bir deltoid meydana gelir. Evet, AD'ye göre ABD üçgenini katlıyorum arkadaşlar. Yani bizim B noktamız şöyle bir noktaya gelecek. Oraya da B üssü diyelim. İşte AB katladığımız için AB ile AB üssü birbirine eşit olacak. Yani burası 8. Yine katladığımızda ABD ile AB üssü D açısının ölçüsü eşit olacak. Bakın burası 2 alfa. BD ile DB üssü eşit olacak. Burası da 4. Herhalde soru çözüldü gibi. Dikkat ederseniz B üssü DC üçgeninde 1, 2 içi topla, öteki dışa hopla. O zaman burası da ne olmalı arkadaşlar? Alfa olmalı. O halde B üssü D de B üssü C'ye eşit olmalı. Yani burada bir ikizkenar üçgen bulduk. Bakın burası da 4 olacak. Tamamına 2x demiştik AC'nin. 2x 12 olarak bulduk. O halde x eşittir 6 olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır.
Devam ediyorum arkadaşlar. 23. örneğimizde şekilde AB 7 birim, AC 9 birim, BC x birimdir. 2 tane MB, MA ve 2 alfa birbirine eşit olduğuna göre x kaç birimdir diye sormuşuz. ABC üçgeninde 2 alfa ve alfa var. Bir önceki sorudan biraz farklı. Orada 2 alfa ile alfanın yanında bir de açıortay vardı. Sanki burada açıortay çizerek, yani 2 alfayı alfa alfa ayırarak soruyu daha rahat çözebileceğiz gibi gözüküyor. Gelin şuradan bir açıortay çizelim. Bakın çizdiğimiz bu açıortay burayı alfa alfa ayırdı. Burada bir ikizkenarlık meydana geldi. Şuraya D dersem BD AD'ye eşit oldu. Açıortay olduğu için kollar belli, yolları da oranlayabilirim. Neydi? Kollarla yollar aynı orandaydı. O zaman 7K'ya 9K yazabilirim. İkizkenar olduğu için burası da ne olmak zorunda arkadaşlar? 7K olmak zorunda. Şekle baktığım zaman sadece bilinmeyen K var. Açıortay uzunluğu var. Dolayısıyla açıortay uzunluk formülünü kullanarak soruyu çözebilirim. Yani açıortay uzunluğunun karesi 7K'nın karesi eşittir. Kolların çarpımı 7 çarpı 9 eksi yolların çarpımı 7K çarpı 9K. Evet, 7K'nın karesini 7K çarpı 7K olarak yazalım. Bakın burası 7 çarpı 9. Burası da 7K çarpı 9K. Arkadaşlar hepsinde 7 olduğu için 7'leri sadeleştiriyorum. Bakın burada 7K kare var. Burada 9. Burada da 9K kare var. 9K kare diğer tarafa artı olarak geçti. O halde 7K kare artı 9K kare eşittir 9 oldu. 16K kare eşittir 9. O halde arkadaşlar her iki tarafı karekök içerisine alırsak 4K 3 olarak bulunur. Bizden x olarak sorulan yer 7K artı 9K yani 16K. 4K 3 ise 4K'yı 4 ile çarparsanız x eşittir 4 çarpı 3 12 birim olarak bulunur. O halde doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalı. Arkadaşlar devam ediyorum. 24. örneğimizde şöyle demişiz. Şekilde AD iç açıortay AB BC'ye dik, AC 12 cm olduğuna göre BD x kaç santimetredir demişiz. Hemen şekle baktığımızda dik üçgen var. Dik üçgende açıortay çizilmiş. 3'e 12 ise bakın bu kol ile bu yol hangi oranda ise diğer kol ile yol aynı orandaydı. 3'ün 4 katı ise arkadaşlar burası da x'in 4 katı yani 4x olur. Şimdi ABC üçgenine dikkat ettiğinizde dik üçgen direkt Pisagor yazabilirim gibi gözüküyor. Yalnız direkt Pisagor'dan girersem buradan işte 16x kare gelecek, buradan x kare gelecek. Sanki soruyu çözmek biraz daha zorlaşır ama ben AD'nin karesini iki farklı yerden yazabileceğimi görüyorum. AD'nin karesini Pisagor'dan yazarsam 16x kare artı x kareden ABD üçgeninde Pisagor'dan 17x kareye eşit olur. Yine aynı AD'nin karesini arkadaşlar açıortay uzunluğu olduğu için açıortay uzunluk formülünden kollar çarpımı 4x çarpı 12 eksi yollar çarpımı x çarpı 3. Yani 48x eksi 3x, burası da ne yapacak bize? 45x olarak bulunur. Dikkat edin, sol taraflar aynı olduğu için sağ taraflar da aynı olmalı. Yani 17x kare 45x'e eşit olmalı. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. X'in karesiyle bu x götürecek birbirini. X eşittir arkadaşlar 45 bölü 17 olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Dediğim gibi arkadaşlar ABC üçgeninde Pisagor teoremine yazarak da sonuca ulaşabilirsiniz ama işlem açısından çok ciddi anlamda sıkıntıya sokabilir. O yüzden böyle bir soruyla karşılaştığınızda AD'yi hem Pisagor'dan hem de açıortay uzunluğundan yazarak sonuca daha rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, 25. örneğimizde yine bir nevi kural, aslında örnek diyoruz ama kenarlara bağlı olarak bir ifade ortaya çıkartacağız. Demişiz ki şekilde ABC üçgeninde I iç D çemberin merkezi, DE BC'ye paralel, BCA, ABC, ACB olduğuna göre çevre ADE'nin ABC'ye bağlı olarak ifadesi nedir diye sormuşuz. Sevgili arkadaşlar, I'nın iç D çemberin merkezi olması buradan açıortayların geçtiğini bize bildirir. O yüzden gelin hemen BI ile CI'yi biz bir çizelim şöyle. Şimdi açıortayları harflendirelim. Bakın buraya alfa, buraya alfa, buraya beta, buraya da beta diyeyim. Başlangıçta bir slogan vermiştik. Diğer videomuzda dedik ki açıortayla paralel ikizkenara gider. Mutlaka yani paralellik ve açıortay varsa orada ikizkenarlık vardır demekti anlamı. Bakın burada bir Z var arkadaşlar. O halde iç ters açılardan burası alfa olmalı. Burada da bir Z var. Yine iç ters açılardan burası da beta olmalı. Şimdi ben buraya x dersem BD'ye, ID de x olacak ikizkenarlıktan dolayı. CE'ye y dersem IE de y olacak. Bize AC B olarak verilmişti. O halde AE B eksi Y'ye. AB C olarak verilmişti. O halde AD C eksi X'e eşit olur. Neyi istiyordu bizden? Çevre ADE'yi istiyor. Bakın çevre ADE'yi yazıyorum arkadaşlar. Ne var çevre ADE'nin içerisinde? C eksi X var. B eksi Y var. Bir de DE kenarı yani X artı Y var. Eksi X artı X'i götürdü. Eksi Y artı Y'yi götürdü. Dolayısıyla çevre ADE C artı B ya da B artı C olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Devam edelim arkadaşlar. 26. örneğimizde şöyle demişiz. Şekildeki üçgende I iç teğet çemberin merkezi yine IE BC'ye, ID AB'ye paralel olarak verilmiş. AB eşittir A, BC eşittir B, AC eşittir C. Yani üçgenin kenar uzunlukları ABC olarak verilmiş. Şöyle yazalım isterseniz üzerine ABC. Çevre IDE için aşağıdakilerden hangisi daima geçerlidir diye sormuşuz. Bir önceki soruya benzer. Ben burada hemen şunu fark etmem gerekiyor. I iç teğet çemberin merkezi olduğuna göre AI ile CI'yi çizdiğim zaman bunların açıortay olduğunu söylemeliyim. Bunları çizdim. Bakın açıortay olduğu için hemen harflendirmemi yaptım. Alfa alfa. Bunlara da beta beta yazdım. Sloganı hatırlayın. Açıortayla paralel ikizkenara gider diye. Bakın burada bir Z meydana geldiği için burası da beta oldu. O halde bu iki uzunluk birbirine eşit oldu. Yani ikizkenar üçgen elde ettik. DI ile AB birbirine paralel olduğu için yine burada bir Z var. O halde burası da alfa olmalı. Demek ki AD ile ID de birbirine eşit. O halde buraya X dediğimi varsaydım. Burası da X olur. Buraya Y dersem bakın DI da Y olur. Gelin DE'ye de Z diyelim. Bizden istediği çevre IDE, çevre IDE. Dikkat ederseniz arkadaşlar X artı Y artı Z, X artı Y artı Z'nin aynı zamanda AC kenarına yani B'ye eşit olduğunu görebiliriz. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, diğer kenarlara bağlı olarak da değişik çizimlerde aynı sonuçlar elde edilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Kıymetli arkadaşlar, 27. örneğimizde yine kenarlara bağlı bir eşitlik ortaya çıkarmaya çalışacağız. Şekildeki üçgende AD iç açıortay BCA'ya, ACB'ye, BAC'ye, yani üçgenin kenar uzunlukları ABC olduğuna göre alan ADC'nin alan ABD'ye oranı aşağıdakilerden hangisi daima geçerlidir demişiz. Arkadaşlar alan konusunu işledik. Alan konusundan faydalanarak sonuca ulaşabiliriz. Çok uzatmıyorum. Şunu hatırlayın. DC'ye M, BD'ye N diyelim. Açıortaydan dolayı B'nin C'ye oranının M'nin N'ye oranı olduğunu biliyorum. Üçgende alanda ifade etmiştik. Bir doğru parçası karşı kenarı hangi oranda bölüyorsa üçgende alanı da aynı oranda bölerdi. Dolayısıyla M'nin N'ye oranı yerine de alan ADC bölü alan ADC bölü alan ABD yazabilirsiniz.
O halde alan ADC'nin alan ABC'ye oranı şıklara baktığımız zaman B bölü C'dir. Yani doğru seçenek B şıkkıdır. O zaman şöyle bir şey ifade edilebilir. Açıortay çizildiğinde oluşan üçgensel bölgelerin alanları kollar oranına eşittir. Kollarla yollar aynı oranda. Ben alandan yollar oranı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burada da kollar oranıdır diye söyleyebilme imkanına sahibim. Şekildeki AI ve BI iç açıortaylardır. BCA'ya, ACB'ye ve ABC'ye eşit olduğuna göre alan AIBC'nin alan AIB'ye olan oranı nedir diye sormuşuz. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz 2'nin geçtiği yerden 3 geçer. O halde ben C ile I'yi birleştirirsem bunun da açıortay olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. I noktası iç teğet çemberin merkezi. O halde I'dan B'ye, A'ya ve C'ye çizdiğim dikmeler birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Çünkü bunlar da iç teğet çemberin yarıçapları idi. R, R, R diyelim. Evet arkadaşlar, alan konusundan hatırlayalım. Alan biliyorsunuz taban çarpı yükseklik bölü 2 şeklinde ifade ediliyordu. Dolayısıyla yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları ile tabanları doğru orantılı olmalı. Yani burada gördüğünüz IAB üçgeninde taban A ise alana ben AS dersem, AIC'nin tabanı B olduğu için alanı BS, AIB'nin tabanı C olduğu için alanı da CS olmalıdır. Bizden neyi istiyordu? Bakın alan AIBC bölü alan AIB. Evet, AIBC'de ne var arkadaşlar? AS artı BS var. Alan AIB'de CS var. Dolayısıyla S'ler sadeleşirse A artı B bölü C şeklinde bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, bunu da genel bir kaide olarak ortaya koymuş olalım. Yani bir üçgende iç teğet çemberin merkezini köşelere birleştirdiğinizde oluşan üçgenlerin alanları tabanları ile doğru orantılıdır. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım. Evet arkadaşlar, ışık 4'te ortik üçgenden bahsediyoruz. Şöyle diyoruz: dar açılı bir üçgende üçgenin diklik merkezi yükseklik ayakları ile oluşturulan üçgenin, yani ortik üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Şekilde gördüğünüz O noktası ABC üçgeninin diklik merkezi. Yükseklik ayakları DEF'yi birleştirdiğinizde oluşan bu DEF üçgenine ABC üçgeninin ortik üçgeni denir. İddiamız şu: O noktası DEF'nin iç teğet çemberinin merkeziymiş. Yani DO, EO ve FO açıortaymış. Şimdi onu göstermeye çalışalım. Arkadaşlar, İspatı yaparken kirişler dörtgeninden faydalanacağız. Burada şunu ifade edelim. Biliyorsunuz karşılıklı açılarının ölçüleri toplamı 180 derece olan dörtgenlere kirişler dörtgeni deniyor. O halde mesela FBDEO'ya, o halde FBDO'ya dikkat ederseniz 90 90 180 bir kirişler dörtgenidir. EODC de kirişler dörtgenidir. AFOE de kirişler dörtgenidir. Ben ADC üçgeninde şu DAC açısının ölçüsüne alfa desem, kenarları dik açılardan bakın EBC açısının ölçüsü de alfa olmalıdır. Şimdi kirişler dörtgenine dikkat edin. AFOE kirişler dörtgeninde OE yayını gören alfa, o zaman burada da alfa olmak zorunda. FBDO'ya dikkat edin. OD yayını gören alfa, o zaman OD yayını gören buranın da ne olması lazım? Alfa olması lazım. Benzer şekilde diğerlerini de gösterebiliriz. Bakın ben buraya beta dersem arkadaşlar, buranın da kirişler dörtgeninden beta olduğunu, kenarları dik açılardan şu açımızın ölçüsünün beta olduğunu, dolayısıyla yine kirişler dörtgeninden bu açımızın da beta olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Üçüncüsünü de şöyle gösterebiliriz. Bakın buraya teta dersem kenarları dik açılardan buranın da teta olduğunu söylerim. FBDO'da aynı yayı gören çevre açılardan FDO teta'dır. EODC kirişler dörtgeninde OE yayını gören teta olduğu için buranın da teta olması gerekir ki biz bu şekilde ortik üçgenin iç teğet çemberinin merkezini asıl üçgenin diklik merkezi olduğunu ispatlamış olduk. Evet arkadaşlar, asıl üçgenin diklik merkezi ortik üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Bu şekilde ispatlamış olduk. Hemen bununla ilgili bir örneğimiz var. Örneğimizi çözüp bu videomuzu da tamamlamış olalım. Arkadaşlar şöyle demişiz. Şekilde ADBC'ye dik, BEAC'ye dik, ABC 60 derece, OK 2 birim, DC 5 kök 3 ise FK'nın FD'ye oranı nedir diye sormuş. Şuraya 60 derece olarak verilmiş. Bakın AD yükseklik, BE yükseklikse burası 2'nin geçtiği yer, 2'nin geçtiği yerden 3 geçer. Dolayısıyla CFD yüksekliktir. Yani burası diklik merkezidir. Bunlar da yükseklik ayakları. O halde DEF ABC üçgeninin ortik üçgenidir. Ortik üçgen olması demek OF'nin DEF'nin açıortayı olmasını gerektirir. Şimdi dikkat edin, burası 30 derece. Bana neyi soruyor arkadaşlar? FK'nın FD'ye oranını soruyor. Eğer ben OD'yi bulabilirsem açıortay teoreminden FK'nın FD'ye oranını bulurum. FBC üçgenine dikkat edin. 90 60 ise şu açımızın ölçüsü 30 derece olmalı. O halde ODC üçgeni de bir 30 60 90 üçgeni. 60'ın karşısı 5 kök 3 ise 30'un karşısı 5 olur. Artık FDK üçgeninde FK'nın FD'ye oranını yazmak çok zor değil. FK ile FD kollar, kollar oranıdır yollar dedik. Yani 2 bölü 5 şeklinde yazabiliriz. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalı. Kıymetli arkadaşlar, bu vesileyle bu videomuzu da tamamlamış olduk. Ümit ediyorum ki faydası oluyordur. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın.